Сумкалар столдун үстүнө өтөбүз. Ачып көрсөтүп коесузбу?
Çok detaylı bir arama vardı ya, gördünüz mü? Biraz kısık sesle konuşacağım. Kırgız Tarih Müzesi. Kırgız halkı İkinci Dünya Savaşı'nın karanlık günlerinde Sovyetler Birliği'nin bir parçası olarak Nazi istilasına karşı destansı bir direniş sergiledi. Kırgızlar bu zorlu savaşta gösterdikleri kahramanlık ve fedakarlıkla tarih sahnesinde silinmez bir iz bıraktılar. Savaşın ilk günlerinde Nazi Almanyası'nın devasa orduları doğuya doğru ilerlerken Kırgız halkı da diğer Sovyet vatandaşları gibi seferber oldu. Kırgızistan, İkinci Dünya Savaşı sırasında Sovyetler Birliği'nin bir parçasıydı ve bu dönemde Sovyetler Birliği'nin diğer cumhuriyetleri gibi Kızıl Ordu'ya önemli ölçüde asker ve kaynak sağladı. Kırgızistan'dan çok sayıda asker Kızıl Ordu'ya katıldı ve cepheye gönderildi. Kırgızistan, Sovyetler Birliği'nin diğer bölgeleri gibi Nazi Almanyası'na karşı savaşmak için insan gücü sağladı. Binlerce Kırgız asker Doğu cephesinde savaşarak önemli katkılarda bulundu. Kırgızistan, bin dokuz yüz otuz altıda Sovyetler Birliği'ne tam olarak entegre edildi ve Kırgız Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti olarak bilindi. Bu, Kırgızistan'ın Sovyet devlet yapısına ve ideolojisine tam olarak bağlı olduğu anlamına geliyordu. İkinci Dünya Savaşı sırasında Kırgızistan, Sovyet askeri hazırlıklarının bir parçası olarak askeri eğitim ve hazırlık faaliyetlerinde bulundu. Bu hem askerlerin eğitimini hem de savaş malzemelerinin üretimini içeriyordu. Kırgızistan, Kızıl Ordu'ya asker sağlamakla kalmadı. Aynı zamanda askeri eğitim ve hazırlık konusunda da katkıda bulundu. Bu hem Kırgız askerlerinin hem de yerel halkın savaş için hazır hale gelmesini sağladı. Kırgızistan, Sovyetler Birliği'nin Büyük Anavatan Savaşı'na ekonomik ve endüstriyel açıdan da katkıda bulundu. Bölgede bulunan doğal kaynaklar ve tarım ürünleri savaş çabalarını desteklemek için Sovyet tarafından kullanıldı.
Kırgızistan savaş sırasında Sovyetler Birliği'nin sanayi kapasitesini artırmak için bazı sanayi tesisleri kurdu ve mevcut tesisleri genişletti. Bu tesisler savaş malzemeleri ve yiyecek üretiminde önemli rol oynadı. Ayrıca savaş döneminde bazı sanayi tesisleri ve nüfuslar Nazi işgali altındaki batı bölgelerinden Sovyetler Birliği'nin doğusuna, yani Kırgızistan gibi daha güvenli bölgelere taşındı. Bu Kırgızistan'daki demografik yapıyı ve ekonomik faaliyetleri de değiştirdi. Kırgızistan'dan gönderilen askerler Doğu cephesinde Nazi Almanyası'na karşı savaşarak önemli zaferler kazanılmasına yardımcı oldular. Savaş dönemi Kırgızistan'da sosyal ve kültürel değişikliklere de yol açtı. Nazilere karşı verilen mücadelede Kırgızistan'da dahil tüm Sovyet halklarını birbirine kenetledi. Savaşın sona ermesinden sonra Kırgızistan'da savaşın etkileri hissedilmeye devam etti. Kayıplar ve ekonomik zorluklar Sovyetler Birliği'nin yeniden yapılanma sürecinde önemli rol oynadı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Kırgızistan, Sovyetler Birliği'nin bir parçası olarak önemli değişiklikler yaşadı. Savaşın yıkıcı etkileri Kırgızistan'a da yansıdı ve savaş sonrası yeniden yapılanma süreci başladı. Savaşın ardından Kırgızistan'da tarım ve sanayi üretimi büyük ölçüde azalmıştı. Ancak Sovyet hükümeti ülkenin ekonomik kalkınmasını hızlandırmak için çeşitli planlar ve projeler başlattı. Kırgızistan'da kolhoz yani kolektif çiftlikler ve sovhoz yani devlet çiftlikleri sistemleri güçlendirildi. Sanayi sektöründe ise maden çıkarma, özellikle uranyum madenciliği önemli bir yer tuttu. Savaş sonrası dönemde Kırgızistan'da inşaat projeleri ve altyapı yatırımları arttı. Yeni yollar, demiryolları ve kamu binaları inşa edildi. Savaş sırasında ve sonrasında Kırgızistan'a başta Rusya olmak üzere farklı Sovyet cumhuriyetlerinden birçok insan göç etti. Bu da demografik yapıda bazı değişikliklere yol açtı. İkinci Dünya Savaşı sonrasında Kırgızistan, Sovyetler Birliği'nin yeniden yapılanma sürecinde önemli bir bölge oldu. Ekonomik ve toplumsal olarak zorluklar yaşasa da Sovyetler Birliği'nin destekleri ve politikaları sayesinde toparlanma sürecine girdiler. Şimdi size önemli bir bilgi vereceğim. Kırgızistan bayrağının anlamını anlatacağım size. Bu ortadaki Karaköy, Karaköy poğaçası yani. Bu yanlardaki ateşler de, alevler de mide yanması. Şaka yaptım. Şimdi biraz sessiz konuşacağım. Herkes çok sessiz çünkü. Aa, Ulusal Kırgız Müzesi'ni gezmeye devam edelim.
Мына банкалар. Банкалар.
Kırgız Tarih Müzesi'ne devam ediyoruz. Bu tarafta biraz daha geleneksel aa, Kırgız eşyaları var galiba. Kır- geleneksel Kırgız çadırı. Çadır yaşamı. Çadırda yaşamak zor. Vay, keçe gibi çok güzel. Lenin. Vladimir İliç Lenin. Çok güzel ya. Çok güzel bir heykel. Balalar. Salam. Şimdi geriye ne kaldı? Ee, burada güzel bir Sovyetlerden kalma e, ulusal kütüphane var. Oraya bakacağız. Fotoğraflardan anladığım kadarıyla e, içinin detayları, mimarisi çok güzel. İç mimarisi çok güzel yani. O yüzden gidip bakalım nasılmış. Ulusal Kırgız Kütüphanesi. Karl Marx ve Frederick Engels. Tekrar bakalım şunlara ya. Akşama doğru renkler daha da güzel oldu Bişkek'te. Hemen bir fotoğraf.
Evet. Devam edelim. Здравствуйте. Bye bye. Bye bye. До свидания. Ne kadar tatlı çocuklar, değil mi? <laughs> Yakşı. Yakşı balalar. Burası e, Firunze. Bişkek'in en lüks restoranlarından biri olarak e, söylenmişti. Çok şık duruyor gerçekten. İçerisi de çok şık duruyor. Yani fiyatlar Türkiye'ye göre daha e, ucuz olduğu söylenmişti. Bu ayardaki bir restoranın Türkiye'deki fiyatları daha yüksek. Şurada bir heykel var. Bakalım kimmiş o. Bişkek sokaklarında gezmeye devam. Bişkek'te Sovyet esintisini aramaya devam. Geniş caddelerde yürümeye devam. Mimari seven insanlar için aa, yürüyerek gezmek harika bir şey. Komik. Gündüz biraz daha hava kirli gibiydi ama şu an temiz yani. Temiz kokuyor hava. Çok aşırı da kirli bir havası yokmuş. Kırgız Ulusal Müzemizi gezdik. Lenin heykelimizi gezdik. Karl Marx Engels heykelimize baktık. Kütüphanemizi gezdik. Daha ne olsun? Daha ne yapalım yani? Bu video da burada bitsin artık.
Ачылган эмгек күлүсүң, аздырат жанды күлүшүң, айрыкча бакта теримде албырап жүзүң күнү түн, албырап, албырап жүзүң күнү түн, албырап, албырап жүзүң күнү түн. Ачылып бактан чанактан адамды эрксиз таракан, көргөндүн көзүнү Туруп, көркүңө бактаң жарашкан, көркүңө, көркүңө бактаң жарашкан, көркүңө, көркүңө бактаң жарашкан. Ким жетет сага термеден, сага тең барбы элиңден? Издесем элден чыгабы, ишине сендей берилген, ишине, ишине сендей берилген, ишине, ишине сендей берилген. Ачылган эмгек гүлүсүң, азгырат жанды күлүшүң, айрыкча бакта теремде, албырап жүзүң күнү түн, албырап, албырап жүзүң күнү түн, албырап, албырап жүзүң күнү түн.